Merhaba sayın izleyicilerim. Bugün sizlere pandemide yaşadığımız korona mıyım, grip miyim, soğuk algınlığı mı geçiriyorum gibi soruların cevaplarını iletmeye çalışacağım. Umarım sizlere bu videom faydalı olur. Koronavirüs, grip ve soğuk algınlığı arasındaki farklar nelerdir? Nelere dikkat etmeliyiz diye sorular mutlaka aklımıza geliyordur. Grip ve koronavirüs hem ciddi hastalığa hem de ölümlere yol açan hastalıklardır. Eğer kalp veya dolaşım rahatsızlığınız varsa cidden yüksek risk altındasınız diyebiliriz. Grip ve koronavirüsü aynı anda yakalanmanın daha yüksek ölüm riskiyle birlikte sizi de daha rahatsız edebileceğine dair kanıtlar var. Bu yüzden kendinizi her ikisinden de korumanız açısından gerçekten önemli bilgiler sunacağım. Kış boyunca kendinizi korumak için yapabileceğiniz en iyi şey hem grip aşınızı hem de kovid on dokuz aşılarınızı gününde ve yeterli sayıda yaptırmanız çok önemlidir diye başlamak istiyorum. Bu hastalıkların her birine farklı virüsler neden olur. Ancak ne yazık ki benzer belirtilere sahip olabilirler. Özellikle kovid on dokuzun farklı belirtileri hakkında daha fazla şey öğrendikçe ve farklı türleri ortaya çıktıkça kovid on dokuz, soğuk algınlığı ve grip arasındaki farkları söylemek de gerçekten zorlaştı. kovid on dokuz koronavirüs türünün neden olduğu bir solunum yolu hastalığıdır. Bu koronavirüs türü daha önce insanlarda görülmemişti. Grip de akciğerlerinizi etkileyen bir solunum yolu hastalığıdır. Ancak gribe koronavirüs yerine farklı bir virüs türü neden olur. Grip tehlikeli olabilir. Bu nedenle kalp hastalığı veya diyabet gibi altta yatan diğer kronik hastalıklar da olabilir. Diğer hastalıklarınız varsa bütün bunları etkilerini en aza indirmek için grip aşısı çok önemli bir rol almaktadır. Soğuk algınlığına birçok farklı virüs neden olabilir. Soğuk algınlığı akciğerlerinizi değil de yalnızca üst solunum yolunuzu, burun ve boğaz kısmı etkiler. Soğuk algınlığı ve koronavirüs belirtilerini karşılaştırmak durumu doğarsa kovid on dokuza SARS kov iki virüsü neden olurken soğuk algınlığına çoğunlukla rinovirüsler topluluğunun bir alt türleri neden olur. Koronavirüsün klasik belirtilerinden bazıları soğuk algınlığında daha az görülür. Örneğin yüksek ateş, tat veya koku alma duyusu kaybı gibi. Bununla birlikte delta varyantının özellikle tamamen aşılanmış olanlar için soğuk algınlığına daha çok benzeyen belirtilere sahip olduğuna dair kanıtlar da vardır. Bunlar baş ağrısı, boğaz ağrısı veya burun akıntısı gibi belirtiler olabilir. Bu belirtilerden herhangi birini yaşarsanız kendinizi izole etmeli ve bir P C R testi yaptırmalısınız. Grip ve koronavirüs belirtileri karşılaştırmasında kovid on dokuz ile grip arasındaki farkı söylemek kolay değil. Grip, baş ağrısı, boğaz ağrısı, ateş, öksürük, burun akıntısı ve nefes darlığı gibi koronavirüsle ortak birçok belirtiye sahiptir. Bununla birlikte kovid on dokuzda ortaya çıkan tat ve koku alma duyunuzdaki bir kayıp veya değişiklik gripte rastlanmaz. En önemli ayırt edeceğimiz konu burasıdır. Grip olduğunuzu veya ateşinizin çıktığını, sürekli öksürüğünüzün olduğunu veya tat veya koku alma duyunuzda bir değişiklik olduğunu düşünüyorsanız kendinizi mutlaka izole edin ve kovid on dokuz testi yaptırın. Koronavirüs belirtileri nelerdir diye bir soru aklımıza gelirse üç ana belirtisi çok belirgindir. Yüksek ateş, yeni ve sürekli öksürük ve koku veya tat alma duyunuzdaki kayıp veya değişiklikler. Delta varyantının baş ağrısı, burun akıntısı ve boğaz ağrısı gibi belirtilere sahip olduğu da bilinmektedir. Eğer aşılandıktan sonra kovid on dokuza yakalandıysanız farklı bir durum ve belirti oluyor mu diye bir soru aklınıza gelirse, tamamen aşılanmış olduğunuzdan sonra kovid on dokuza yakalanma riskiniz çok düşük olsa da yine de bu mümkündür. Eğer yakalanırsanız burada aşılandıktan sonra yakalanmış kişilerde en belirgin belirti kişinin hapşırma belirtisidir. Bu çok belirgin olduğundan bunu baş tarafa yazdım. Bununla birlikte baş ağrısı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, koku duyusunda kayıp gibi değişiklikler de olabilir. Ancak aşılanmış olanların COVID'e yakalandıktan sonraki belirgin belirtilerinde hapşırmayı ön kısma yazabiliriz. Delta varyantının ayrıca bir belirtisi de sürekli öksürük olarak söylenebilir. Aşılanmadınız ancak kovid on dokuza yakalandınız. Bu durumda en çok belirtiler baş ağrısı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, yüksek ateş ve kalıcı öksürük. Bu tip şeyler olursa mutlaka kovid on dokuz testi yaptırınız. Dikkat ederseniz burada hapşırmayı saymadım. Ayrıca kalıcı öksürük ve sürekli öksürük ve yüksek ateş aşılanmamış olanlarda sonra COVID'e yakalananlarda daha da belirgindir. Koronavirüs grip veya soğuk algınlığı ile başlayabilir mi diye bir soru olursa, soğuk algınlığı ve gribe yakalandıysanız sonradan kovid on dokuz size bulaşabilir. Koronavirüs belirtileri ne kadar sürede ortaya çıkar diye bir soru aklımıza gelirse bunların ortaya çıkma süresi beş ve on günlük süreler alabilir. Hem kovid on dokuz hem de grip birazdan söyleyeceğim hastalıklara neden olabilir. Mesela bunların devamında zatürre, solunum yetmezliği, akut solunum sıkıntısı sendromu, akciğerlerde sıvı birikmesi, sepsis, vücudun bir enfeksiyona aşırı tepki vermesinin neden olduğu hayatı tehdit eden bir hastalık, kardiyak rahatsızlıklar, örneğin kalp krizi ve felç geçirme riski gibi, çoklu organ yetmezliği, solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği, şok bunların içinde, kronik tıbbi durumların kötüleşmesi, akciğeri, kalbi veya sinir sistemini veya diyabeti içeren bir kötü tablonun oluşması, kalp, beyin veya kas dokularının iltihabı, ikincil Enfeksiyonlar gibi durumlara ağır bir grip veya kovid on dokuzdan sonra uzayan rahatsızlıklar olarak yakalanabilirsiniz. kovid on dokuz ile ilişkili ek komplikasyonlar nelerdir özellikle? Burada akciğerlerin, kalbin veya beyin damarlarında veya atar damarlarda kan pıhtılarının oluşması, çocuklarda multisistem inflamatuar sendrom denen çoklu sistem iltihaplanma belirtileri, yine yetişkinlerde de bu şekilde bunlar olabilir. Hem grip hem de kovid on dokuz için aşılanma ve korunma biraz önce söylediklerimden dolayı çok önemlidir. İlgili hastalıklarla tedaviler için lütfen doktor muayenesi isteyiniz. Evet sayın izleyicilerim, sizlere karışma ihtimali olan bu üç hastalık, yani kovid on dokuz, grip ve nezle şeklinde bunların aralarında farklar nelerdir, ne zaman ne yapmamız konularını sizlere aktardım. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olur. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.